Herkese merhaba öncelikle. Ben Fatma. Bugün içeriğimiz benim hikayem, proje hikayem ve UP School hikayem şeklinde olacak. Önce benim hikayemle başlayalım. Ben 1995'te Antalya'da doğdum. Ardından 2009'da Diyarbakır İMKB Anadolu Öğretmen Lisesi'ne gitmiştim. 2013'te mezun oldum aslında ama 2014'te ODTÜ İlköğretim Matematik Öğretmenliğine başlamıştım. Mezun olduktan sonra da 2019 yılında hem ilk işime başladım hem de yüksek lisansa başladım. Yine kendi alanımda matematik eğitiminde yüksek lisans yapıyordum. İşim de matematik soru yazarıydı aslında. Yani öğretmenlik yapmıyordum. Matematik kitaplarını yazıyorduk. Ardından 2022'de UP School'la tanıştım. Bu hikayemin aslında bir özeti ama yani bu zamana kadar hep böyle farklı şeyler yapmayı istiyordum. İşte genelde mesela bizim alanda işte öğretmenlik yapılır ama ben farklı şeyler yapmak istiyordum. Daha sonra bunun da bana yetmediğini farkına vardım. Başka şeyler araştırırken UP School'la tanıştım ve Java programına kabul aldım. Bu şekilde proje hikayemden bahsedebilirim. Projeyi aslında ilk gördüğümde böyle kafamda bir sürü soru işareti olmuştu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Daha sonra böyle biraz anlamaya çalışayım, işte bir şeyler yazmaya çalışayım dediğimde ise bir panik halinde oldum açıkçası. Daha sonra burada öğrendiğimiz şeylerden de yola çıkarak Core Skill'ın da yani yardımıyla daha sakin olup adım adım ilerleme yoluna gittim projede. Projeyi tamamladım. Yani içime tamamen sinmedi belki. Daha iyi olabilirdi. Geliştirilebilir çok şey vardı belki. Ama sonuçta uğraş verdim ve tamamladım o projeyi. UP School hikayem ise UP School'da bize yetkinlikler, zihin yapısı ve değerler olarak üç tane şey göstermişlerdi. Ana başlık göstermişlerdi. Yani buradaki her şeye sahip miydim ya da her şeye daha sonradan mı sahip oldum? Tabii ki değil. Ama birçok şey kattığını söyleyebilirim. Yani birlikte başarmak, kız kardeşlik, eleştirel düşünme ya da içten takdir, bu gibi konularda bir sürü şey yardım aldım yani UP School sayesinde. Özellikle şey event'e gittiğimde, alumni event'e, orada bunların sadece bizim aramızda olmadığını, diğer UP School üyeleri arasında da olduğunu gördüm. UP School eventinden de iki tane fotoğraf ekledim. Bu şekilde benim sunumum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.